Kuralar çekildi, 1500 işçi Tarım ve Orman Bakanlığı'ndaki yeni işine başladı.
Bu kura çekimiyle birlikte 43 ilimizde istihdam edilmek üzere yaklaşık 1500 arkadaşımız, mesai arkadaşımız olacak. Üretim için ter dökecekler ve yeni neferler olarak gücümüze güç katmış olacaklar.
Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, Tarım İşçisi Alımı Noter Kurası programına katıldı. Butona basarak ilk alımı gerçekleştiren Bakan Yumaklı, işçilere “Geniş ailemize hoş geldiniz” diye seslendi.
Bir çarkın dişlileri gibiyiz. Bir tek görevimiz var. Hangi sorumluluğa, hangi pozisyona, hangi göreve, hangi seviyede neyi yapıyorsanız en iyisini yapacaksınız. Çünkü bizim bundan başka, bizim milletimizin bundan başka herhangi bir layık olduğu bir şey yok.
Bakan Yumaklı, üretimin sürdürülebilirliği bakımından Tarım ve Orman Bakanlığı'na çok büyük görev düştüğünü belirtti.
Güçlü Türkiye'nin yolu güçlü tarımdan geçer. Dolayısıyla hangi seviyede olursa olsun, hangi sorumluluğa sahip olursa olsun, bütün çalışma arkadaşlarımızın tek görevi işte Türkiye'yi tarımda güçlü kılacak, kendi sorumluluğuyla ilgili ne varsa bunları en üst düzeyde bir hakkın yerine getirmek olacak.
Konuşmasının ardından kura ile işçi alımını başlatan Bakan Yumaklı butona, bakanlığın en genç ve en yaşlı işçileriyle birlikte bastı.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Tarım TV'nin sorularını yanıtlayan Personel Genel Müdürü Adem Dinç, bakanlığın personel sayısının 170 bine yaklaştığını kaydetti.
Bakanlığımız, teşkilatlarımız hem nitelikli personelimiz, şimdi 1500 tane işçi alımına baktığımız zaman 26 farklı ünvanda nitelikleri belirlenmiş ve adama göre iş değil, işe göre eleman tespitinin niteliklerinin belirlenip ilan edildiği çok kapsamlı bir alım gerçekleştiriyoruz. Kariyer mesleğe yarışma sınavlarıyla giriş yapacak 158 tane uzman yardımcısı alım sürecimiz devam ediyor.
Noter huzurunda yapılan işçi alımının şeffaflığı ve güvenilirliği de üst seviyede sağlandı.
Bunun için tabii ki çok önceden çalışmalar yapılıyor. Bu çalışmalar neticesinde butona bastığınız anda dönüyor ve ondan sonra bizim hiç müdahalemiz olmadan adaylar belirleniyor.
Bu konuda herkesin gerçekten müşteri olmasını rica ediyorum. Bu çekiliş sonucu kazanan adaylarımıza başarılar diliyorum. Her şey gönüllerince olsun. Bu çekiliş onlara şans getirsin.
Tarım ve Orman Bakanlığı yeni neferleriyle ailesini genişletiyor, genç ve dinamik personeliyle güçlü bir dönem başlatıyor.